Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'miz ve Maraş Bet'in ortaklaşa düzenlediği Düşman işgalinden Kurtuluşunun 105. Yıl dönümünde Kahramanmaraş özel programını teşrifleriyle onurlandıran Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar'ı sizlere hitap etmek üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Saygıdeğer Bakanım, değerli Belediye Başkanım, değerli milletvekilleri, değerli Kahramanmaraşlar, değerli Federasyon Başkanı, sizlerle bu akşam beraber olmaktan büyük mutluluk duymaktayım. Hepinize Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden selam ve sevgi getiriyorum. Sayın Bakanımız New York'taki Türk evinden bahsetmiştir. Ankara'da inşallah bir Maraş evinden bahsetmiştir. Ben de sizlere Kıbrıs'taki Maraş'tan bahsediyorum. 1571'de Komutan Ali ve askerleri Osmanlı kadırgaları ile Kıbrıs'ın fethine katılmış. Kıbrıs'ın fethinden sonra Komutan Asker Ali ve Maraş'ta Kıbrıs'a yerleştikleri bölgenin adını Maraş diye ilan etmişler. Maraş bildiğiniz gibi Gazimağusa'nın hemen yanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en değerli, en kıymetli bölgelerinden bir tanesidir. Kapalı Maraş açılmıştır ve son 5 yılda Kapalı Maraş'a 2,5 milyondan fazla ziyaretçi gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen misafirlerimiz hepsi Maraş'ı ziyaret ederek Maraş'ın zenginliklerini
Var. 2000 nüfuslu. Şimdi böyle bir öğrencinin kaybedildiği, 13 bin insanın hayatını kaybettiği bir şehirde bir yıl sonra depreme rağmen bizim nüfusumuz 1 milyon 116 bin. Sadece 61 bin nüfus kaybımız var. İçinde vefat edenler de var. Ne oldu şu anda?